Pamuk Şekeri. Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü hikayemiz Eşek ile Deve. Evvel zaman içinde bir eşeği ve devesi olan bir gezgin varmış. Yolculukları sırasında devesi ve eşeği çok yorulmuş. Bunu fark eden gezgin onları bir otlakta bırakıp dönüşte almaya karar vermiş. Böylece kocaman ve yemyeşil otlardan yiyen hayvanlar bir süre sonra kendilerine gelmişler. Koşmuşlar, oynamışlar, yorulunca dinlenmek için bir ağacın yanına uzanmışlar. Onları uzaktan seyreden tilki kendi kendine, "Ben bunları tek başıma alt edemem. En iyisi kurda haber vereyim, birlikte avlanalım," demiş. Kurt tilkinin teklifini kabul etmiş. "Tamam ama onları sebepsiz yere yiyemeyiz," demiş. Tilki, "O zaman buraların senin otlağın olduğunu söyleriz. Ben de buna şahit olurum. Böylece onları cezalandırmak için yeriz," demiş. Eşek ile deve o sırada hala dinleniyorlarmış. Kurt ve tilkinin kendilerine doğru geldiğini gören deve eşeğe, "Yeterince güçlüyüz. Bence kaçmayalım ve onlarla savaşalım," demiş. Eşek de bunu kabul etmiş. Ne dersiniz? Eşek ile deve kurt ile tilkinin ellerinden kurtulabilecek mi? Evet çocuklar, hikayemize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama önce size bir hayvan sormak istiyorum. Evet, gördüğünüz bu hayvan sizce nedir? 5 saniyeniz var. Bilmeye çalışın bakalım. Evet, doğru bildiniz. Bu hayvan bir aslandı. Aferin size çocuklar. Şimdi kaldığımız yerden hikayemize devam ediyoruz. Kurt eşek ile devenin yanına gelmiş ve "Burası benim otlağım. Benden izinsiz buradan ot yediğiniz için ben de sizi yiyeceğim," demiş. Deve akıllı davranmış ve eşeğe dönüp "Biz buradan ot yedik mi arkadaş?" demiş. Bunun üzerine kurt, "Çıkarın dilinizi, ben anlarım," demiş. Deve kurdun hain planını hemen sezmiş. Tam ağzını açar gibi yaparken kurdu hart diye ısırmış. Kurt daha ne olduğunu anlayamadan eşek de bir güzel tepmiş.
Kurt oradan kaçarken planı yapan tilki ise ne olduğunu anlamaya çalışıyormuş. Eşek ona da bir tekme sallamış. İki vahşi hayvan oradan kaçmışlar. Eşek ve deve cesaretleriyle gurur duymuşlar. Mutlu bir şekilde sahiplerini beklemeye koyulmuşlar. Evet çocuklar, tehlikelere karşı beraber dayanışma içinde durursak her zaman tehlikelerin üstesinden gelebiliriz. Bu videoyu beğendiyseniz diğer videolarımıza da bakmayı unutmayın. Hemen videonun altındaki abone ol butonundan abone olabilirsiniz.